Olga!
Neden geç kaldın bu akşama?
Olga, sen bunu ilk defa söylüyorsun.
Hoşlanmadın mı?
Hayır, tekrarla bunu. Dilediğince tekrarla da sen ne oldu da böyle tatlı bir söz ettin?
Bekliyordum seni.
Her akşam beklemedim.
Her akşam.
Niye hiç konuşmadın?
Baksana Strato, farkında değil misin? Bu akşam durum değişik.
Kimsecikler yok galiba.
Ya evet evet, çok rahat, ne dersin?
Peki nasıl oldu bu ha?
Ah, bilemiyorum ama çok güzel değil mi?
Yani evet, kocaman bir makine durdu sanki ama nasıl oldu?
Evet. Bak bilemiyorum ama Babis de buna gider gitmez diğerleri de dağıldılar kovalanmışçasına. Görmeliydin, yerlerinde duramadılar sanki.
Karıyı kocayı yolcu ettik yani.
Ah, evet, gömülecek gibiydi burası işte, tümümüzü ağladık durduk sürekli.
Şimdi onlar vapurun güvertesinde Avustralya'ya gidiyorlar.
Bir tek işte kocam yoktu orada.
O neredeymiş?
Bilemiyorum, o sabahtan beri yok.
Yani biz şimdilik burada yalnızız, öyle mi?
Evet, evet, evet. Bak sen gelmeden önce de yalnızdım burada, yapayalnız. Ah, biliyor musun Strato, ilk kez oluyor bu. Ama bu nedenle geç kaldığın sanısına kapıldım. Seni beklerken öyle duygulandım ki. Fakat biliyor musun, çoğu zaman nefesimi kesiyor bu avlu işte, sıkıntı veriyor. Yahu burada oturduğumu gördün mü hiç diğerleri gibi hiçbir zaman. Çünkü nefret ediyorum, cehennem gibi geliyor. Ama seni beklerken bir saray duygusunu verdi bu avlu. Böyle acıma duygusu ama aynı zamanda sevgiyle bakıyorum çevreye. Ah Strato, senin geleceğini bildim ben. Senin.
Onlar vapurun güvertesinde oturuyorlar. Birbirlerine sarılı. Denize bakıyor. Temiz hava alıyor ve Avustralya'yı düşlüyorlar. Senin beni beklemenin ne önemi var Olga? Burada. Bak birazdan yine herkes buraya dönecek. Ve biz yine küfür ve pisliğe boğulacağız.
Elimden geldiğince sevinç vermeye çalışıyorum sana. Başka ne yapabilirim?
Beni evimizde beklemeni isterdim Olga. Bizim evimizde, ikimizin evi.
Ola, olamaz.
Bak Olga. Ben hiçbir kadından duymadım senin bu söylediğini. Hiçbir kadın kalbimi bu denli ısıtmadı. Annem bile. Senin bu sözlerini benim burada duymak zoruma gidiyor. Sanki pis ayaklarıyla asla Yordanis ve kocan gelip üzerlerine basıyormuş gibi hissediyorum.
Bak onu bırakmam olanaksız, yapamam işte bunu.
Ya aç gözlerini Olga! Aç da, aç da iyice bir bak ona ya. Ya bir asalak o. Bak, kumar oynarken biri karın seni bırakıp gitti dese adam duyduğunu umursamaz, kumar oynamaya devam eder. Seni bir binlik için düşünmeden satar Olga, inan satar.
Hayır hayır bak bak sen sen yanılıyorsun, onu tanımamışsın.
Bak Olga gel, tanımamışsın.
Biliyor musun, o dün gece sabaha kadar ağlayıp durdu.
Ağladı mı?
Evet, yakında durdu, aynı küçük bir çocuk gibi.
Olga peki, peki neden Olga, neden neden söyler misin?
Bak yaşantınızın bozulduğunu, yeni bir düzen kurmak istediğini söyledi durdu sürekli.
Tamam peki niye söylüyor bunları Olga? Bir düşün niye?
Bak giden arkadaşlarından etkilendi, tamam mı? Kendisi de gitmek istedi.
Hayır, hayır.
Onlar kurtuldu, onlar kurtuldu diyordu sürekli ve durmadan ağlıyordu Strato.
Ya amacı para kazanmak. Amacı para kazanmak. Kumar oynamak. Bu kadar. Peki sonra ne olacak Olga? Bak seni burada yapayalnız bırakacak. İlgilenmeyi düşünmeden.
O beni seviyor.
Olabilir. Ama sen! Olga sen! Sen beni seviyorsun. Ha? Sen beni seviyorsun.
Bak Strato, onu bırakırsam yok olup gidecek. Oysa yanında olduğum sürece bir şeyler yapar, elinden tutar, bilemiyorum işte.
Peki nasıl Olga, söyler misin? Nasıl olacak bu ya, nasıl? Olga, ben o Avustralya'ya gitmeyi düşündüğü günden beri ona ne kadar para verdim biliyor musun? Tam bin beş yüz drahmi. on beş tane yüzlük, ama yüzükleri verirken yaptığımız anlaşmayı biliyor musun?
Hayır.
Geceleri geç vakte kadar kumar oynayıp buraya uğramayacaktı. Ya anlasana iki gözlü. Bu adam aramızdaki ilişkiyi biliyor ve bir yüzük uğruna görmezlikten geliyor. Sen onu bir melek gibi görüyorsun, acıyorsun ona.
Hayır, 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 ilişkimizi bilmiyor, tamam mı?
Olacak iş değil.
Asla böyle bir şeyden kuşkulanmıyor, bilmiyor böyle bir şey.
Öyle mi? Peki benim söylediklerim gerçekse? Benim söylediklerim doğruysa? O zaman ne yaparsın Olga? O zaman ne yaparsın?
O zaman sen ne söylersen ben de onu yaparım.
Birlikte kaçalım buradan.
Tamam.
Olga, köpek gibi çalışıyorum. Hayatımın hiçbir zamanında ben bu kadar kendimi verimli hissetmedim. Bak, bak, bak bankaya yeniden iki bin yatırdım, görüyor musun? Köpek gibi çalışıyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Neredeydin?
Sürekli olarak neredeydin deme bana! Erkeğim, istediğim yere giderim. Ben sana burada ne halt ediyorsun diye soruyor muyum?
Sence ben burada ne yapıyorum benziyorum Stelyo, söyler misin? Sence ben burada ne yapıyorum? Ne yaptığımı tahmin ediyorsun? Bunu bana söyler misin? Ne yapıyorum burada?
İyi canım, bir şey yaptığın yok, muhabbet ediyorsun o kadar.
Öyle mi? Öyleyse ne diye sesini yükseltip duruyorsun? Neden?
Biraz şımarık. Üstüne gidince hemencecik böbürleniverir.
Stelyo, bazen, bazen öylesine yadırganacak sözler söylüyorsun ki. Ki ben seni evvelce de uyarmıştım.
Strato! Strato bak, ben herhalde... Herhalde ben iyi bir günümde değilim. Yani bir yüzüme su serpersem ben kendime gelirim. Tamam? Bir yüzüme... Olga! Olga! Olga!
Gitmemiz gerekiyor. Gitmemiz gerekiyor ama bunu nasıl yapacağız?
Bana bak, bu işi ben çözeceğim.
Yahu iyi de nasıl?
Bak onunla erkek erkeğe konuşacağım hemen şimdi. Bak gitmen ona iç rahatlığı bile verecek. Bak görürsün, bu lafımı unutma.
Bak acele etme, konuyu açma da bak rica ediyorum lütfen.
Ya peki niye ya? Bak boşuna çekiyoruz.
Ya, yahu aldırmayacağına gerçekten inanabilsem.
Bırak boşuna.
Hayır, hayır.
Niye ya? Kimse yok burada. Sadece biz bileceğiz.
İstemiyorum, istemiyorum işte.
Peki neden?
Bak, bak gerçekçi olalım şimdi.
Ha?
Düşündüklerin, söylediklerin doğru mu bilemiyorum.
Olga.
Baksana adam gördüğün gibi tedirgin. Bizi birlikte görür görmez ne diyeceğini bilemedi, kuşkulanıyor ve acı çekiyor.
Ol Olga.
Sen bunları görmüyor musun Strato?
Ya, ya, ya tamam evet. Bazı kuşkuları var. Ama acı çektiği gerçek değil.
Ah.
Adamın hareketleri yapmacık. Amacı olabildiğince benden para çekmek Olga.
Hayır Strato.
Bana bak, bugüne kadar ona ne kadar para verdim biliyor musun?
Ramona? Eskileri de anımsa be Ramona. Ramona. Eskileri de anımsa. Ramona. Eskileri de anımsa. Ramona.
Böyle söyleyeyim.
Ah Ramona. Eskileri de anımsa.
Hayır, biraz daha bekle. Bu kadın kuşkulanabiliyor. Ben çözeceğim. Bayan Annetto, sizin İngiltere'de de böyle mi yapıyorlar?
Burası İngiltere değil.
Ha.
Burası Atina'nın Viron bölgesi.
Bana bak yaşlı cadı. Bir kez daha benim kapımın önüne çöp atacak olursan seni götürür sel yatağına atarım.
Heh, tut kendini. İki gün kaldı. Mahkemede hesaplaşacağız.
Boş ver Strato, konuşma.
Neden güzelim? Neden konuşmasın? Tek eline mi aldın?
Aklını yitirmişsin sen, tamam mı?
Bana bak! Bana ya, yaşına saygım var.
Heh, sen saygını evli ve genç kadınlara saklarsın.
Yaşına say... Hop hop hop!
Sen bana ne demek istiyorsun?
Olga.
Söylememi ister misin?
Sesini kes!
Hmm. Bu da gitti.
Sen söyler misin bana? Senin benden istediğin nedir ha? He?
Ha, git ana avukatıma sor.
Ne istiyorsun?
Santa Rosa Caddesi. Numara on.
Ya atmasana ya şunları benim kapımın önüne. Yaşlı cadı niye açıyorsun ya benim kapımın önüne?
Senin değil, benim kapım orası.
Allah Allah, sen bana burayı kiralamadın mı?
Ne çıkar bundan? sekiz yüz seneliğine mi kiraladın?
Hayır, bir yıllığına kiraladım. Daha dört ay oturdum. Sekiz ay daha buradayım. Hadi bak.
Kim diyor ulan? Var mı bu konuda kontratın?
Ben diyorum. Var.
Göster yazılı anlaşmamızı.
Sözle yapmış anlaşmayı ha.
Sözle yapılan anlaşma geçerli olmaz.
Benim için geçerli olur.
Biz İngiltere'de yalnızca yazılı anlaşmalara önem veririz.
Burası Atina'nın Miron bölgesi.
Neler oluyor yine güvercinlikte?
Ya bayan, bu yaşlı cadıyı siz nasıl bugüne dek gırtlaklamadınız? Nasıl yaşadınız bununla ya?
Dilerim seni gırtlaklarlar. Seni duman ederler en kısa sürede.
Aa, ne biçim laf bunlar ya? Utanmaz kadın. Şu haline bak.
Sensin ulan utanmaz kadın. Kocan evde olmadı mıydı sabahtan akşama kadar orada burada sürtünüyorsun.
Aa.
Bunu mu söyletecektin Maria?
Herkes bilir benim nereye gittiğimi.
Tabii.
Peki o boynundaki kara lekeler neyin nesi? Hı?
Hafif bir darbe.
Hmm, dudak darbesi mi yoksa dudak emmesi mi? He?
Sen dikkatli baktın mı? Bak bakın bakamazsın.
Aç kız geliyorum. Aç bakacağım.
Sen kim oluyorsun be?
Yakından bakacağım.
Hangi hakla benim boynumu kontrol ediyorsun he?
Nereye götürüyorsun merdivenimi?
Gelme.
Ee, inmeni engelliyorum o kadar. Orada kalıp geberirsin
Bir
Umurumda değil.
pislik.
tane.
Götür ulan. Ramona. Eskileri de anamıza.
Bana bak ne yap? Çık, çık dışarı.
Olga beni bir dinler.
Stelyo...
Saat, saat altı olmuş. Farkında mısınız? Bizimkiler yaklaşık olarak yirmi mil yapmışlardır. Gemi saat üçte hareket edecekti. Olağanüstü güzel bir gemiydi. Ayın yirmi birinde de Avustralya'ya varırlar.
Stelyo, senin ne işin var burada ya? Ne işin var? Babayla Bula seni sordular sabahtan beri.
Çok mu endişelendiler benim için ha?
Endişelendiler tabii, kaygılandılar. Başına bir şey mi geldi diye merak ettiler.
Birlikte karar verdiniz, birlikte konuştunuz. Ve şimdi onları uğurlamak bile geçmedi aklından, öyle değil mi Stelyo?
Olga, hayır Olgacığım, hayır, bakar mısın şunun içine lütfen?
Neymiş bunlar?
Lokum ve kurabiye, ben onları boşlarıyla uğurlamak istemedim.
Peki neden ortalıktan yok oldun? Buradan zaten saat ikiye doğru ayrılacaklarını bilmiyor muydun Stelyo, he?
Olga, ben Pire'ye gittim. Olga şunun içine bir bak lütfen, bak ben Pire'ye gittim ya. Ben orada aradım onları, herkese sordum ama bulamadım. Yahu denizcilerle konuştum, subaylarla konuştum. Gemiye girmeme izin vermeleri için yalvardım, olmadı. Yahu dedim birlikte çıkalım gemiye ya dedim. Afu diyeyim dedim, bir vedalaşayım dedim ya, sizin gözetiminizde benim için domuz demesinler dedim, dinlemediler.
Yani uzaktan da olsun göremedin mi onları? Ya gemi kalkarken Güverteyle mi çıkmadılar Stelios?
Maria gözlerim benim, gözlerim iyi görmüyor ama yemin ederim ben sürekli seslendim. Babi dedim, Babi! Bula! El salladım yahu, lokum kutusunu salladım, belki beni görmüşlerdir.
Ee, Stelios, Stelios sakin ol. Onlar seni görmüşlerdir kesin, görmüşlerdir.
Belki
E, görmüşlerdir tabii, gemidekiler aşağıdakileri rahat görebilirler.
görmüşler midir?
Sen merak etme.
Bunu ben de duydum Maria. Evet, bunu ben... Evet, evet.
Evet, hem Babi'nin gözleri teleskop gibidir. Görmüştür seni, rahat ol.
Babi'nin gözleri teres kesinlik.
Evet, evet.
Ah, Babi kardeş. Ah.
Yemek. Yedin mi?
Yiyesim yok. Yok. Olga. Al. Olga. Ama bak, ben bunları sana aldım. Ha? Senin için. Olia. Oliçka. Bak ben taşıyıcı erkeğim, bak. Evvelce, evvelce en iyi tatlıcı dükkanlarından en iyi tatlıları getirirdim ona. Şimdi hepsi boş. Boş.
Bir kutu lokum. Hatırlıyor musun Stelyo? Pire'ye seni bir kutu lokumla uğurlamaya geleceğim demiştim. Benim yerime başkalarını uğurlamaya gittin. Onları da göremeden geldin.
Şey, onların, onların önce gitmesi benim için daha iyi oldu. Gittiğimde destek olurlar bana. Hem Babi ne dedi biliyor musun? Kazanacağı ilk parayı bana yollayacakmış pasaportumu çıkarabilmem için.
Stelyo, eğer Avustralya'ya gitme imkanı bulursan, oraya gittiğin zaman buradaki birçok şeyi unutmak zorunda kalacaksın.
Evet, evet. Aha.
Bu lafımı aklından çıkarma.
Ne gibi?
Kağıtları, kumarı,
Sevdiğimi mi sanıyorsun?
seviyor musun sevmiyor musun bilmiyorum ama her gece kahveye gittiğini görüyorum.
Demek ki yalnızca Tanrı biliyor Strato. Ben o kağıtları elime aldığım zaman neler çektiğimi. Nefret ediyorum kağıtlardan. Kahvedekiler benim için ne diyor biliyor musun? Benzi solmuş adam. Hepsi zannediyor ki oyuna olan düşkünlüğümde. Ama ben o kağıtları elime aldığım zaman tiksiniyorum kendimden.
Öyleyse niye oynuyorsun Stelyo? Ha?
Ne yapabilirim Strato? Ha?
Nasıl?
Ben kazanmak zorundayım Strato. Ben üç dükkan açtım ve üçünü de kapatmak zorunda kaldım. Şimdi boktan bir ticaret bakanlığında boktan bir memurum ben, memur. Yarın hükümet değişse yol verin personele deseler benim tutunacak dalım yok. Yok.
Gitmek için uzaklara Strato tam on iki bin drahmi gerek bana, gerek. Yani nereden bulurum ben bu parayı kumar oynamasam? Ha? Nereden?
Kumar oynadıkça da durmadan içeri giriyorsun ama Stelyo. Ha?
İçeri. Evet içeri, içeri giriyorum ama insan oynadığı sürece umutlanıyor Strato. Ama hareketsiz kaldığında
Bak eğer Avustralya'ya gitme imkanı bulursan, işte o zaman buradaki birçok şeyi unutacaksın.
unutacağım. Söz veriyorum sana, unutacağım.
Her şeyi.
Unutacağım.
İyi akşamlar.
Asta. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Aslı.
İyi akşamlar
Stelyo.
Stelyo biraz
Ya
Asta.
kibar ol.
peki.
Asta iyi akşamlar.
Ya kime Ya ikiniz.
Ya kim iyidir ya. Hadi iyi akşamlar Asta. Söz veriyorum. Hepsini bırakacağım. Her şeyi, her şeyi bırakacağım. Hatta belki beni yadırgayabilirsin.
Yadırganabilecek olan ne?
Bak sana, sana söylerim ama gülmeyeceğine söz ver.
Ben kolay kolay gülmem Stelyo, söyle.
Söz ver.
Söz.
Bak Strato. İçimi bu avluda ilk defa sana açıyorum, tamam mı? Bana iyice bak. Bak. Bak bana. Ben uyanık ve yetenekli bir kişiyim. Doğruyum ve seçkin bir karakterim var. Tüm bunlar nerede ben göremiyorum diyebilirsin. Tamam, haklısın. Haklısın, şimdilik ben de göremiyorum. Ama Avustralya'ya gider gitmez bu böyle olacak. Buna inancım tam. Hatta, hatta ilk günden başlayarak aborjinlerin dilini bile konuşabilirim. Bunun için gitmeliyim. Gideceğim. Kesinlikle gideceğim.
Karın! Sen gidince karın ne olacak Stelyo ha? Ha?
Karım, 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 karım oraya gel. Evet, evet oraya gelecek.
Ne zaman?
Bir süre sonra. Ya bir süre sonra, bir süre sonra oraya gelecek ve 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 tümüyle bambaşka bir adamla karşılaşacak. Kızlık yıllarında düşlediği gibi bir adam.
Peki oraya gelene kadar burada. O kadın burada hangi parayla yaşayacak Stelyo? Ne yapacak? Hiç düşündün mü bunu?
Hı?
Ha? Ha Stelyo?
Çözeceğim! Bunu çözeceğim! Önce biraz düşünmem gerekiyordu. Burada konuşuyorduk.
Ben dışarı çıkıyorum.
Nereye?
Hemen gelirim.
Gideceğin yeri söylemende bir sakınca mı var?
Geç kalmayacağım dedim.
İyi güzel. Sormak geldi içimden sadece. Görüyor musun? Ben, ben hep yumuşak davrandım ona. Çünkü yumruğumu masaya vurmadım böyle erkek gibi. Ben uygar bir adamım, tamam mı? Ben uygar bir insanım ve eşimin de bir hanımefendi olmasını isterim.
Stelyo sen karını seviyor musun? Hı? Bu mu sevgi? Sevgi.
Avustralya'ya gider gitmez ben onu eskisi gibi seveceğim.
Ha, şimdi sevmiyorsun yani. Öyle mi?
Strato. Strato. Bak biz çok yara aldık, tamam mı? Biz allak bullak olduk Strato. Onun Rusya'da doğup büyüdüğünü biliyor muydun?
Duydum. Yani.
Çok güzel. Çok. Değişik bir güzelliği vardı onun. Bambaşka. Ben onu ilk gördüğümde çarpıldım. O zamanlar ben de dükkan sahibiyim yani oldukça önemli bir kişiyim. Haftalarca peşinden koştum Strato ve çok para harcadım ama onu inandırdım. Yemeğe davet ettiler. Annesi ve babası hayattaydılar o zaman. Tanrı günahlarını bağışlasın. Aralarında Rusça konuşurlardı. Semaverleri de vardı. Böyle yemek hazırlamışlar bana. Borş çorbası, Rus salatası. Biliyor musun? Annesi. Annesi ona Olya derdi. Olya. Oğlum bizim düğünümüz Rus kilisesinde yapıldı Strato. İsa orada yaşıyordu. Koro, koro cennetin sesiydi oğlum. Ve davetliler, davetliler Strato hepsi fakirdi ama hepsi asildi, hepsi. Anlayacağın Strato, ben çok önemli bir kadınla evlenmiştim. Ben çok önemli bir kadınla evlenmiştim ama ben...